Etrafınız sarıldı. İçeridekiler.
<laughs> Ünsal amirim bu. Ünsal amirim.
Eniştem şimdi sizi yere indirecek sizi kahrolasıcalar.
Etrafınız sarıldı dedim. Ellerinizi başınızın üstüne koyun, teslim olun.
Allah kahretsin! Nereden çıktı bunlar?
Patron, ne yapacağız?
Ulan Namık, şu hayatın cilvesine bak ha. Ünsal amirim bile bir işe yaradı vallahi ha.
Sorma ya. <laughs> Geçmiş olsun.
Amirim şimdi sizi delik deşik edecek oğlum.
Mahvedecek eniştem sizi kahrolası.
Hepiniz elimdesiniz, rehinamsınız. Kimse bir şey yapamaz.
Size son uyarım. Etrafınız sarıldı, teslim olun.
Abi şimdi ne yapacağız? Sus lan, düşünüyorum.
Namık.
Şimdi! Ateş etmeyin sakın. İçeride bizimkiler var.
Selin Hanım durun. Durun benim. Siz iyisiniz değil mi?
Levent ben iyiyim, sen kendine dikkat et.
Tamam Selin Hanım, şimdi benim dışarıya çıkıp Ünsal amirime destek olmam lazım. O yüzden siz şurada saklanın. Saklanın orada. Senin orada ne işin var ya?
Tünel kazıyorum. Ne demek ne işim var? Saklanıyoruz işte, görmüyor musun?
Çık oradan çık, orası Selin Hanım'ın yeri.
Yok ya, numaralı bir yerler. Gidin başka yerde saklanın ya, Allah Allah.
Ya amcacığım sen beni takip et, ben seni dışarıya çıkartacağım. Oraya Selin Hanım saklansın, hadi. Hadi biz pencereden kaçacağız. Gel gel gel. Dikkat et, dikkat et. Selin Hanım, siz burada saklanın. Sakın olaylara karışmayın.
Levent çok korkuyorum, bırakma beni burada.
Tamam tamam. Yastıkmış gibi durun burada, tamam.
Levent!
Biri kaçıyor.
Deli Kenan bana bunu yapmayacaktın. Şimdi görürsün gününü.
Kes lan.
Kes!
Sen bana silah doğrultacak kadar oldun mu lan? He?
Olmuş muyum olmamış mıyım gününü göreceksin. Kıpırdama! Vay ben bu işin.
Nereye gitti lan?
Allah kahretsin.
Çantayı ver lan sığır. Komiserim, adam kaçtı ama elmasları kurtardık.
Ne elması?
Bu çantanın içinde elmaslar var komiserim. Türk polisine emanet ediyoruz. Ne de olsa vatandaşlık görevimiz komiserim amirim.
Zehra.
Enişte.
İyisin değil mi?
İyiyim enişte, tam zamanında geldin.
Bir şey olmadı değil mi?
Yok yok, iyiyiz.
Herkes iyi değil mi?
İyiyiz Ünsal abicim.
İyisiniz.
Ziya nerede? Bilmem. İçerideydi galiba. Enişte gel bir içeri bakalım mı? Hem tanışmış olursunuz.
İyi tanışmak bugüneymiş. Hadi girelim.
Ha, gel gel tanışalım. Sen eksiktin zaten.
Gel. Ziya Hoca. Aa, Ziya Hoca. Aa, şimdi buradaydı ya. Nereye gitti ki?
Burada olduğuna emin misin?
Eminim tabii enişte. Seslendi bana.
Ya sen şimdi bu kadar şey yaşadın ya. Normal tatlım bunlar. Hadi canım gel.
Enişteciğim buradaydı biliyorum diyorum.
Tamam hadi biz çıkalım artık. Gel.
Allah Allah. Nereye kayboldu? Gitmiş.
Ya Ünsal Bey'le de tanışamadık. Şevket'i aramaya gidince unuttuk vallahi.
Ya Şevket iyi mi? Bir sorun var mı?
İyi iyi. Yani bize yardım çağırmaya gitmiş. İşte o arada da hengame koptu zaten.
Zehra! Melis! Anne.
Güzel kızım.
Baba. Bir tanem iyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim.
Yavrum.
Dedeciğim ya. İyi misiniz? Geçmiş olsun.
Sağ ol. Sana bir şey yapmadılar değil mi?
Dedeciğim bir sakin ol dedem benim çok iyiyim hiç merak etme. Bir yanlış anlaşılma olmuş.
Sana bir şey yapmadılar değil mi?
Yapmadılar dedeciğim bak gayet iyiyim.
Tamam da o manyaklar ne istediler senden?
Dedeciğim çantamda kaçak elmas varmış. Ne? Ne kaçak elması o ne ya?
Kaçak elmasın senin çantanda ne işi var?
Ekrem Bey yani Zehra'nın da yani kimsenin de o elmaslardan haberi yoktu zaten.
Bir dakika şunu doğru dürüst anlatın. Şimdi kaçak elmas senin çantanın içinde, sen bundan haberdar değilsin öyle mi? Anlamadım yani.
Dedeciğim şu anda hepimiz gerçekten çok yorgunuz. Lütfen içeri geçelim dinlenelim sonra anlatalım olur mu?
Ben de müsaadenizi istesem bir eve gidip dinleneyim ben de.
Oğlum burası yabancı yer değil. Yukarıda kalabilirsin.
Yok efendim bir eve gideyim ben de üstümü başımı değiştireyim. Çok yoruldum malum.
Peki.
Müsaadenizle.
Peki.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar yavrum.
Şu başımıza gelene bak. Nikah tekrardan ertelenecek.
Ertelenmeyecek dedeciğim, sadece bir gün gecikecek. Ama dedeciğim bir ricam olacak. Ben bu defa Ünsal eniştemi de davet edeceğim.
Hayır! Ben hayatta olduğum sürece Ünsal buraya adımını atamaz.
Dedeciğim, Ünsal eniştem bütün hayatını hiçe sayıp bizi kurtardı.
Kurtaracak tabii. Polis değil mi o? Tabii kurtaracak. İşine.
Dede.
Zehra lütfen. Bir daha bu konuyu açma. Hali'yi aldatan o adamın yüzünü bir daha görmek istemiyorum.
Tamam.
Ya Zehra sen yarın düğün olsun diyorsun da gelinliğinin şu haline bak, nasıl giyeceksin bunu?
Ben de giymem o zaman gelinlik.
Aslında giyebilirsin.
Dedeciğim, bu gelinlik.
Annenin. Kimseye vermeye kıyamamıştım. İyi de etmişim. Bak kızına kısmetmiş.
Dedeciğim.
Allah sana da mutlu ve mesut bir evlilik nasip eder inşallah. Bu geleneğin içinde annen kadar mutlu ol. Güzel kızım benim.
Bu nakil işlemi çok önemli Levent. Yukarıdan kesin talimat var, bir aksilik çıkmasını istemiyorlar. Bu elmasların güvenli bir şekilde yerine ulaştığından emin olmamız gerek. Yoksa biterim.
Amirim nasıl bir aksilik çıkabilir ki, biz profesyoneliz.
Ne diyor lan? Ne diyor? Adamlar bu elmasları önceden çalmadı mı? Çaldılar. Yine çalamazlar mı?
Merak etmeyin amirim, kuş uçurtmayız, kuş.
O nakilde biz de olacağız.
Tabii.
Aa Zehra, hoş geldin.
Hoş bulduk enişte. Merhaba.
Otursana.
Müsait miydin?
Müsaitim, müsaitim.
Hoş geldin Zehra Hanım. Amirim ben çıkıyorum o zaman.
Tamam.
Bu da ne komik adam ya.
Merhabalar Selin Hanım.
Merhaba.
Sanırım Zehra Hanım'ı bekliyorsunuz ama dışarısı çok soğuk. Buyurun içeride bekleyin.
Ha yok, onu beklemiyorum. Yani biz beraber geldik zaten. Ben seni bekliyordum.
Ya Selin Hanım ben farkında olmadan yine sizi üzecek bir şey mi yaptım? Çok özür dilerim.
Hayır tabii ki şapşal. O günkü olaydan sonra teşekkür etmek için geldim.
O gün... Ha ormandaki. <laughs> Benim için çok önemsiz mevzular onlar Selin Hanım.
Önemsiz olur mu canım? Yani kendini benim için siper ettin. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ya Selin Hanım o kadar incesiniz ki ben neredeyse kendimi komplimanlarınız karşısında önemli birisi gibi hissedeceğim.
Öylesin zaten.
Bir dakika. Bana mı dediniz onu?
Evet. Yani son olaydan sonra benim için gerçekten çok önemlisin. Bunu senin için aldım.
Hediye. Bana mı aldınız bunu?
Her şey için teşekkür ederim Levent'ciğim. Levent iyi misin?
İyiyim, iyiyim Selin Hanım. Dışarıya çıktım. Oksijen fazla geldi herhalde. Göğnüm bulandı. Ben yüzümü uzun bir süre yıkamayacağım. <laughs> Ah.
Enişte ben nikaha gelemeyeceksin diye çok üzülüyorum.
Ya üzülme Zehracığım. Yani senin bir suçun olmadığını biliyorum ben.
Enişte diyorum ki acaba kılık mı değiştirip gelsen?
Kılık değiştirmek mi?
Dedem tanımaz seni o zaman. Hadi enişte ya lütfen çok istiyorum gelmeni.
Ya tamam bakarız.
Hey, tamam dedin eniştem benim, canım benim çok teşekkür ederim.
Ya dur hemen sevinme ya. Bakarız dedim ben.
Ya enişte çok istiyorum diyorum. Hem ablam da çok sevinecek.
Kılık değiştirmeme mi?
Enişte tabii ki kılık değiştirmene değil. Seni gördüğüne.
Ya nereden biliyorsun ki?
Bilirim ben, ablam o benim.
Bir türlü anlamıyorum yani kendimi anlatamıyorum ona. Yani benim onu aldattığımı nasıl düşünebilir ki? Aklım almıyor.
Enişte bu ara hamile ya, çok duygusal.
Ama anlatamıyorum işte kendimi. Anlatamıyorum. Önceden de kertenkelenin peşine düştüm diye beni suçluyordu. E ne yapayım, benim işim bu. Tabii ki suçların peşine düşeceğim. Değil mi yani?
Tabii.
Ya neyse. Bunlarla canını sıkmayayım. Tamam tamam. Belki kılık değiştirip gelirim.
Ya enişte bir tanesin sen, çok teşekkür ederim.
Ama bak belki diyorum.
Tamam, gelirsin.
Ya bakacağız.
Kalpli anahtar. Gerçekten çok incesiniz. Çok manidar bir hediye.
Zehra Hanım da bayağı kaldı içeride değil mi?
Evet.
Ya ne salaksın Levent. Kız sana hediye getirmiş, seni önemsediğini söylemiş. Şimdi senden bir hareket bekliyor. Senin ettiğin lafa bak. Zehra Hanım bayağı kaldı içeride. O görmüyor sanki. Ki ben söylediğinizi tam olarak anlamadım.
Neyi anlamadım?
Ya ben Zehra Hanım içeride dedim ya, siz o arada bir şey söylediniz, onu anlayamadım pek.
Canım anlaşılmayacak bir şey yok ki. Evet dedim. Zehra Ünsal abiyi nikaha davet etti.
Nikah? Aa, tekrardan gün mü alındı?
Evet yarın akşam. Ama bu sefer malikanede olacak.
Ya çok sevindim. Allah mesut etsin Selin Hanım.
Amin.
Aslında Zehra Hanım için çok sevindim. Yani artık onun da bir yuvası olacak. Kocası, çocuklarıyla mutlu, mesut bir hayat. Ne güzel.
Ya ne demezsin.
Ya. Acaba siz de evlenmek istiyor musunuz Selin Hanım?
Ben mi?
Evet siz.
Levent sen de ne kadar tuhaf sorular soruyorsun.